Halkçı HDP'liler Hendek'e karşı. Star gazetesinin manşeti bu da. Terör örgütü PKK'nın Cizre, Silopi ve Sur'daki Hendek Savaşı'nı bölgeye yayma teşebbüsü sağduyulu Kürt belediye başkanlarını isyan ettirdi. Mardin ve Ağrı belediye başkanları hendek kazmak için iş makinesi isteyen teröristlere rest çekti. Çok ilginç bir haber bu. Bu çok ilginç bir haber. Sırrı Sakık ve Ahmet Türk'ün PKK'ya rest çektiğini söylüyor. İş makinesi istiyorlar hendek kazmak için ama vermediği söyleniyor. Haberi okuyayım değerli dostlar. Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk, terör örgütünün hendek talebine halkımızın sokağına, bahçesine bomba döşeyip patlatıyoruz. Bunun bölge insanından başka kimseye zararı yok. Böyle öz yönetim olmaz diyerek karşı çıktı. Başkan Türk'ün Mardin Sanayi ve Ticaret Odası'nda yapacağı konuşma metninin de örgüt tarafından hazırlandığı ancak Türk'ün bu metni okumayı reddettiği öğrenildi. Terör örgütünün hendek direnişine karşı çıkan yerel yöneticilerden biri de Ağrı Belediye Başkanı Sırrı Sakık. Kandil'in baskısına rağmen hendeklerin halka zarar verdiğini ve partilerine olan halk desteğinin ciddi şekilde azalttığını söyleyen Sakık'ın tavrı da Ahmet Türk gibi oldu. Kızıltepe Belediye Başkanı İsmail Asi ise kepçe talebine olumsuz cevap verdiği için örgüt tarafından tehdit edildi. Çok ilginç bir haber bu, önemli de bir haber. Artık HDP'li belediye başkanları bile isyan noktasına gelmişler PKK'lıların isteklerine.